Arkadaşlar yeni gelenlere hoş geldiniz. Abone like atmayı unutmayın kanalımıza. Şeytan açacağız. on bir tane şeytan açacağız. Güzel bir şeytan açacağız arkadaşlar. Güzel bir şekilde şeytan açacağız arkadaşlar. Haydi bakalım, bu sizin şansınıza. Hadi hadi. Hadi bakayım. iki yüz ne ya? Hadi patla lütfen. Hadi. Hadi. Olmaz bak, karakter lazım bize. Hadi kostüm karakter istiyorum. Hadi. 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 Ya of. Güzel bir şey atman lazım. Hadi. Hadi. Hadi kasmadı. beş yüz attım bir cevher. Hadi ya. Altın istemiyorum. Hadi. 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 iki yüz ne? Hadi. Hadi. Hadi bismillah. Hadi. Yok ki bir şey atmıyor ki, baksana. Hadi lütfen. Lütfen. Rozet ne ya? Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Ne çıktı? iki bin yedi yüz. Kostüm alabilirim ama kostüm param çıktı arkadaşlar. Şuradan da ücretsiz alayım. kırk dokuz. Güzel bir şekilde arkadaşlar. Hemen bir maç atalım. Güzelce bir maç atacağız arkadaşlar. Maçımızı atıyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Haydi bakalım arkadaşlar. Kupamızı kasıyoruz arkadaşlar. Güzelce kupamızı satıyoruz. Hop. Güzel bir kupamızı satıyoruz. Hayır ya. Çok felaket oynadılar. Eksi yedik. Dur. Şey yapacağız önce. Kupası düşük bir karakteri seçeriz, kasarız. Hadi bakalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde kupamızı kasacağız. Kupamızı kastıktan sonra güzel güzel kupamızı kasarız. Hadi bakalım. Kupamızı kastıktan sonra arkadaşlar güzel bir şekilde kupamızı kasarız. Bayağı da güzel olacak arkadaşlar. Hop. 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 Şurayı kıralım. Kırdık mı? Kırdık. Ya kontroller bir sıkıntı var harbiden. Klavyede sorun var ya. Takıldım orada. Niye takılıyorum? Allah Allah. Oynarken çok zor harbiden, onu fark ettim. Zor olmasa sağ sol yapamadım. Çıldıracağım bu map'te. Değişik.
Hadi bakalım arkadaşlar. Heh. Hemen şöyle gidelim. Ondan sonra böyle gidelim. Yükleri alalım. Aldıktan sonra yükleri aldık mı? Aldık. Hemen yükleri alıyorum. Aldıktan sonra arkadaşlar yükleri yükleri aldıktan sonra da güzel. Ondan sonra böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum arkadaşlar. Yüklerimizi de aldıktan sonra güzelce aldık yükleri. Yükleri aldıktan sonra güzel olacak. Hemen şöyle yapıyorum. Böyle yaptıktan sonra hop. Böyle yaptıktan sonra güzel olacak. Hemen koltuğun üstüne atlayacağım. Hop. Koltuğun üstüne atladım. Yükleri aldım. Güzel güzel yüklerimizi aldık. Güzel. Güzel güzel yüklerimizi aldık arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle yapıyorum. Hop şöyle yaptım. Aldım. Güzel. Bir star hediyesi daha açacağım. Toplam kaç? on, on bir, on iki oldu işte. Hadi güzel bir star hediyesi. Güzel bir şey ver. Hadi. yüz mü? Şaka mı bu ya? Harbiden şaka gibi. Arkadaşlar klanımıza gelmeyi unutmayın. Her gün klanımız alımı vardır. Gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu niye çıkmış klandan, delireceğim ya. Arkadaşlar klandan çıkmayın. Klana gelmek isteyenler gelebilir arkadaşlar. Hatta on dört bin kupayı bekliyorum. on dört kupa ol-, olanlar gelsin klanımıza. Haberiniz olsun. Kulübümüze gelmeyi unutmayın. Niye çıkıyorsunuz kulüpten ya? Siz şaka mısınız? Kulüpte olmayanları harbiden sileceğim. Haberiniz olsun. Kulübe gelin. Kulübe gelmeyenleri şey yapacağım. Gelmeyi unutmayın arkadaşlar kulübe. Kulübe gelmeyenleri gelin arkadaşlar kulübümüze. Kulübümüze gelmeyi unutmayın arkadaşlar. on dört bine düşürdüm kulübe. Gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bekliyorum. Şimdi tek hesaplaşma tekrar giriyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Güzel bir şekilde hemen. Hemen, hemen şöyle yapıyorum arkadaşlar. Hayır ya, bug oluyor. Kusura bakmayın da ha, düzeldi bug'ı. Ha, düzelttim. Nasıl bir bug'sa. Heh, şöyle yapalım. Şöyle S yap. Şöyle yap işte. İlk defa öyle bug'lar olabiliyor. Ufak ufak, ondan da bir şey olmaz. Şimdi şöyle yapalım. Hemen şöyle yaptıktan sonra arkadaşlar hop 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 hop. Güzel bir şey aldık arkadaşlar. Aldıktan sonra hop. Aldık mı? Aldık. Güzel bir şekilde aldıktan sonra da güzelce haydi bakalım arkadaşlar. Hemen şöyle yapıyorum. Hemen şöyle yaptıktan sonra arkadaşlar Güzelce üstüne atlayalım Bibi'nin. İndirdik mi? İndirdik. İndirdikten sonra kaçıyoruz. Kaçtıktan sonra hop. Bir de kostüm alalım ya. Kostüm paramız çıktı zaten. Aynen, kostüm paramız çıkmıştı. Kostüm alalım. En azından kostüm alabiliriz. Edgar için. iki bin yedi yüz ona vereceğime dur. Neye vereceğim? En çok sevdiğim karakterlerden. Buna aldık kostümünü. Başka kostüm de kalmadı. Ne var ne var ne var. Kostüm lazım. Hemen bakıyorum. iki bin yedi yüze ne geliyor? Kostüm değil. Başka bir şey karakteri almak istiyorum. En çok ne oynuyorum? Mesela Bull'a kostüm alabilirim. Bull'u oynuyoruz. iki bin yedi yüz. beş bin istiyor. Bunu biriktirip aslında alabilirim. Çok fazla istiyor puan. Başka ne? Colt'ta var. Kostüm. Gerek kalmadı. Başka ne var? Ne var? Ne var? Buna kostüm alalım. Bunda da güzel şeyler var. Bunda kostümü var. Kostüm olmayan karakter sevmedim. Frank var. Frank'i severiz. Frank'e kostüm alabiliriz. D J kostümü alabilirim. D J Frank alabilirim de biriktireyim bence puan. beş bin biriktirip öyle kupa kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şu star hediyesine gelelim de bir. Ondan sonra güzel güzel devam edeceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım arkadaşlar, güzel güzel şey yapacağız. Haydi bakalım arkadaşlar. Haydi bakalım, hop. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Haydi bakalım arkadaşlar. Hop. Şöyle yükümüzü alıyoruz. Aldık mı? Aldık. Aldıktan sonra hemen yükümüzü aldık mı? Aldıktan sonra da güzel olacak. Kaçarım ben de. Hop. Hemen yükümü alıyorum arkadaşlar. Yükü aldıktan sonra kaçıyoruz. Aldık mı yükü? Yükü alıp kaçacağız arkadaşlar. Canımız dolsun. Dolduktan sonra hemen şöyle yapıyorum. Hop. Kaç. Ya senin gibi botun. Artık kupa geldi. Çok da gel gelmedi. Arkadaşlar. Arkadaşlar şey yapıyorum. Ondan sonra şey yapacağım arkadaşlar. Yapacağım. Alsanıza. Gel. Video çekiyorum.
Hı? Arkadaşlar kusura bakmayın, sesler gittiyse de kusura bakmayın. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Ondan sonra öyle yapıyoruz. Hemen kupa kasacağız arkadaşlar. Güzel bir kupa kasıyoruz. Kastıktan sonra arkadaşlar güzelce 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 arkadaşlar. İnşallah o sesim gitmemiştir. Ya o dışarıdaki sesi almamıştır. Güzel. Hemen şöyle yapıyoruz. Hemen şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Hop. Hop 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 hop. Hop. Şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Hop. Yükümüzü aldık mı? Aldık. Aldıktan sonra şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.